Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan, sizlerle Android Oyunlar serisinin ikinci bölümünde Beat the Boss üç adlı oyunu inceliyoruz. Böyle işte güzel. Var bir tane. Boss zaten patron demekti herhalde. İyi. Maaşımı gördüğümde niye pişman olacağım? Ne yapacağım? Sana vurdum bir iki tane diye. Sağ ol. Şunu yapmayı çok severim ya. Gel gel. <sighs> Diye nefes alıyorum nedense. Oh, git geber. Yok abi, ben defolmam. Ben forvetim. <laughs> Böyle iğrenç bir espriden sonra. Sonra oyunda neler var? Oyun kaç? beş çeşit e, beş çeşite bölmüşler. Ben yirmi dokuz seviyorum şu an. İşte şöyle burada ne denir? Dandirik şeyler mi diyeyim? <laughs> Mesela şu çok güzel. <laughs> O tarafa doğru zıplasam. Sonra burada işte ne bileyim hedef bulan füze falan filan var. Bu çok güzel. Bunu seviyorum. Öldü. Zaten amacımız öldürmek. Mesela sayı. Bu çok güzel. Şöyle elimizle nasıl göstereceğim bilmiyorum ki ya. Elimizi böyle hareket ettirdiğimiz yöne doğru fırlatıyor. Normal düz tıklarsak da hedefimize doğru atıyor. Yani hedefimiz dediğim patrona doğru. Şöyle şöyle mesela ne bileyim pat diye takılabiliyorsunuz. Şöyle şöyle yapabilirsiniz. Veyahut da mesela ne bileyim ben kafasından vuracağım. Pat falan. Böyle de yapabilirsiniz. Zaten genelde kafasına gidiyor. Hı. Oldu. Böyle bir oyun bu. Ben şu yıldırım şeysini aldım. Güç yıldırımını alacağım. Bak bakın pat. E şimdi bu canlansın, onu bekleyelim. Allah, kulaklık düştü o. Hadi canlanacaksın mı artık? Hı, teşekkür ederim. Şimdi yıldırımı böyle kafasına kafasına çarptırıyoruz bunu. İskelet falan çıkıyor ama normalde kastırmıyor da videodayız ya. Ondan beyler. Oh, bol bol para döktü bu sefer. Neymiş? Ne kadarmış bu güç yıldırımı? iki bin yedi yüzmüş. Tamam, o zaman bunu geçelim şimdi. Şimdi bu oyunda mesela çok ses çıkardığını düşündüğüm şeyler var. Özellikle şu lastikli çekiç denen arkadaşımız.
Bayağı rahatsız. Ah. Bayağı rahatsız edici. Nerede o? Hah. Ee, kulaklık takıyorsanız kulaklığı çıkartın. Ya işte her oyunda olduğu gibi reklam var bunda. <laughs> Güney dedikleri şey Wrecking Ball. Gönderme yapmışlar. Neden uzun zamandır videoya gelmediği hakkında konuşuyorum. Ama şu telekinesis şeyini zamanında çok özenmiştim ama şimdi o kadar çok özenmiyorum. Neden video gelmiyor? Bunun canı yana dursun. Ya da dur. Takıl sana. Neden uzun zamandır video gelmedi? Benim şu an arkadaşlarım kanala hiç video atmıyordu. Ben de o yüzden dolayı hiç atmadım. Zaten benim bilgisayar oynama süreme de kısıtlama geldi. Ben bundan dolayı şey e, o zaman tablette geçiriyorum. Tablette geçirdiğim zaman da video çekerim. YouTube atarım. Böyle olur. Bu boss. Öyle bir oyun. Beğendiyseniz like atmayı, e, daha gelecek videolardan haber, haberdar olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.